Kıymetli misafirlerim var. bir Mayıs'tan diyelim.
Evet.
Ee, ama özüyle Tokatlı e, hemşerim bir kadın e, yoldaşımız. bir Mayıs Mustafa Kemal Mahallesi'nden bizi ziyarete gelmiş.
Aşık Bey.
Ee, şöyle ziyaretinin sebebi e, yani e, çok duygulandım. Çok çok teşekkür ediyorum Çiğdem ablacığım. E, Tokat İl Başkanlığımı kutlamak için pastasıyla beraber gelmiş. E, şimdi sohbet ederken muhtar adayı olduğunu e, öğrendim. E, Aşık Veysel Mahallesi muhtar adayı olduğunu öğrendim. Şimdi bu anlamda bir kadın olarak pozitif ayrımcılığı yapmak zorundayım. E, kadınlar olsun, kadınlar yönetimlerde olsun. E, erkeklerin yönettiği dünyanın geldiği durumu görüyorsunuz zaten. Biraz da kadınlar yönetsin yani. E, bu anlamda çok çok e, tebrik ediyorum. E, gelmişken o zaman ben de sorayım. Neden muhtar adayısınız? E, Çiğdem abla öncelikle kendini tanıt ve e, bahset.
Peki. Öncelikle kapını bize açtığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, seni yıllardır e, gıyabında takip ediyorum. Emeklerini ve yaptıklarını ayakta alkışlıyorum. Gerçekten emektar bir gazetecisin. Kendinle ilgili çok fazla söz söylenmesini beğenmiyorsun. Artık o kadar özümsemişsin ki olayı. Şu anki var olan e, sisteme karşı biraz da seninki e, şaşırtıyor. İnsanlar e, en ufak bir olaylarında şov yapmayı ve şatafatlı konuşmayı severken sen daha bir sindire sindire ve içten yapıyorsun. O ayrıcalığından dolayı da gerçekten ve yürekten kutluyorum seni. Özellikle de Tokat e, Türkiye İşçi Partisi'nin il başkanı olduğun için de ayrıyeten gurur duydum. Onu belirtmek istiyorum. E, ben Çiğdem Evcimen. bin dokuz yüz yetmiş yedide e, Aşık Veysel değildi o zaman. Dört mahalle birleşmiş bir Mayıs'tı.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş yedide bir Mayıs'a yerleşen e, Tokatlı bir ailenin en küçük kızı olarak
Oranın gazını yiyen.
yiyenlerdenim.
Evet.
Şöyle de bir anekdot anlatayım. Benim babam hatta bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri oradaydı. İlk iki yıkımda yıkıldı, koptuk, geri geldik, koptuk, geri geldik. Ben hiç gelmemiştim mahalleye. Tam da o gün e, biz Erenköy'de Ethem Efendi'de oturuyorduk. Anneme ihtiyacım vardı ve annem gecekondu yapmak için bir Mayıs'a gelmişti. Annemin yanına geliyorum diye geldiğim gün iki Eylül'dü. Ve herkes şu anki otuz Ağustos dediğimiz bölgede panzerler, işte polisler, jandarmalar, çatışmaların ve sis bombalarının olduğu yerde ben annemi aldım. O dönemde bir Tahir Ağa diye bir çiftlik vardı. Annemi o çocuk aklımla elinden tutarak o çiftlikteki ineğin o memelerinin altına sakladığımı hatırlıyorum. Annem hep rahmetli ölene kadar şey demişti. Allah bir ömür verdi, bir ömür de senden dolayı yaşadım demişti. Çünkü kurşunlar sağımızdan solumuzdan böyle yani e, çok kötü bir şekilde geçiyordu. Şuna, şu an anlatırken bile de o on iki yaşıma döndüm diyebilirim.
Ee, ben bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Ee, Erenköy'de büyüdüm. Ee, on iki yaşımdan sonra da e, mahalleme geldim. Ama ortaokuldan sonra lise bölümünde o bizim dereyolu dediğimiz e, çamur çaylağın olduğu yere böyle ayaklarımızı bata bata giderdik. Benim ablam liseliydi Erenköy Lisesi'nde. Ben de Erenköy Lisesi'nin ortaokul bölümündeydim. Ablam okuldan çıkar gelirdi, o ayakkabısını verirdi. Ben çamurlu ayakkabıyla ablamı eve yollardım. Yani o çocukluk anılarla büyüdük. Benim özellikle muhtar olmaktaki amacımın en büyüğü bence, evet ben Çiğdem Evcimen'im. Rahmetli babamla çok gurur duyuyorum. Rahmetli kocamla çok gurur duyuyorum. Yani e, Ahmet'in kızı, Mustafa'nın karısı olmanın yanında Umutcan Altınışık'ın annesi olmaktan da çok gurur duyuyorum. Ama ben önce bireyim. Yani kişisel olarak, Çiğdem olarak kendimle gurur duymak istediğim olayların hep altına imza attım. Şu an var olan mahallemde de e, şu ana kadar olan bütün muhtarlar inanıyorum ki ellerinden gelenin en iyisini yaptılar ama eksiklerini görüyorum. O eksikleri tamamlamak adına da aday oldum. Benim için öncelik çocuklar, yaşlılar ve hayvanlar. Evet. Bu konularda hassasiyetlerimi etrafımdakiler biliyorlar ama bunu e, zaten sosyal e, S T K'larla bunları zaten yapıyorum elimden geleni. Sadece bir kartvizit ekleyeceğim buna. İnsan olarak açtığım kapılara, bir de muhtar olarak köprü kursun diye e, mülki amirlik ta, e, şeyine, adaylığına soyundum açıkçası. En çok istediğim de mahallemizin çok yoğun bir, özellikle Fikirtepe'den gelen kentsel dönüşüm e, olayından sonra çok fazla genç neslimiz var. Onlara Büyükşehir e, kanalıyla veya inşaat e, yapan arkadaşların destekleriyle güzel bir yuva istiyorum. Yani insanlar, e, evet anne olmak çok güzel bir şey ama bu anneliğin yanında da kadın olduklarını ve insan olduklarını unutuyor. Ben ev çalışmalarının birinde bu mahallede on yedi yıldır oturup da Kadıköy'den, İskele'den bir Haydarpaşa'yı görmedim, denize görmedim abla diyenleri duydum. İçim çok acıdı. Yani İstanbul'un göbeğinde oturuyorsunuz, denizi bilmiyorsunuz, on kilometre ötenizi görmüyorsunuz ve olaylardan bir haber yaşıyorsunuz. Hani Allah herkese ortalama bir ömür veriyor ya.
Evet.
Bu bize verilmiş bir hani görev değil. Doğu, annene hizmet et, babana hizmet et, kocana hizmet et, çocuğuna hizmet et ve öl. Öyle bir dünya yok. Kadının kadın olarak hissettiği, birey olarak yetiştiği, çocukların özgürce kendilerini ifade edebildiği bir ortam istiyorum. Yani bin dokuz yüz yetmiş yedilerde hatırlarsan biri gözlemesini kapardı, biri çayını kapardı, biri işte ne bileyim ben reçelini kapardı. Kimse evinin kapısını kilitlemezdi. Şu an mahallemizde ciddi anlamda bir uyuşturucu çetesi var, ciddi anlamda bir dejenere var ve bu ortamda yetişen bir nesil var.
Şu an beş ve on iki yaş olan e, çocuk grubu aslında yirmi yıl sonraki ya hakimlerimiz, ya serseri uyuşturucu kullanan gençlerimiz ya da kendini izole edip kendini yetiştirebilen e, düzgün insanlar olacak. Yani bugünden yatırım yapar isek bir yirmi yılı kurtarmış olacağız. Bu konuda şey seviyorum. Ee, çok bilindik bir hikaye vardır. Bambu ağacı. Alırsınız, dikersiniz. Birinci yıl sularsınız, bir şey yok. İkinci yıl sularsınız, bir şey yok. Beşinci, altıncı yıla geldim mi birden atar. Ben istiyorum ki yani o sulama evrelerini çocuklarımızı sekiz on yaşlarına kadar sulayalım. Ondan sonra da o ektiklerimizi görelim istiyorum. Daha sağduyulu, daha paylaşımcı, daha iç içe samimi dostluklar ve komşuluklar yakalamak adına böyle bir yola çıktım. Elimden ne gelirse de birlikte yapmak istiyorum. Tek başına hiçim. Benim gibi düşünen, dostane, içten destekleyen arkadaş gruplarım var. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepsinin emeğine sağlık. Kapını da bana açtığın için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Biz, biz teşekkür ederiz tabii ki. Yani bu e, duyarlı e, davranış ve duyarlı e, kutlama e, için ta oralardan buralara buraya kadar gelip e, bizi onur ettiniz.
Ne demek?
Çok çok teşekkür ediyorum. Çıktığınız bu yolda gerçekten samimi bir şekilde e, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. E, bir de e, şimdi hep kadınlar gerçekten muhtarlık adaylığında rekor kuruyor hemen hemen. E, be, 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 benim tanıdığım e, mesela burada bir dönem muhtarlık yaptı, şu an mevcutta muhtar e, Nilüfer Kantekin kardeşime de başarılar diliyorum. E, İki Telli'de e, Atakent mu, muhtar adayı, Atakent Mahallesi muhtar adayı Nil, şey, Özge e, Erdoğan Yeşilırmak arkadaşımı, kardeşime e, yürekten e, kutluyor ve e, başarılar diliyorum. Onun gibi Nermin Özcan var, o da köyünde muhtar adayı. E, şu an aklıma gelen onlar. Bütün kadınlara e, başarılar diliyorum. Mücadeleci kadınlara, birilerini arkalarına alıp para gücünü, kocasının ya da başkası, başkalarının para gücünü, başkalarının desteğini arkasına alarak değil, kendi iradesiyle yola çıkmış bütün kadınlara başarılar diliyorum. Ee, bu saydıklarım da öyle zaten. Ee, Çiğdem ablacığım yürekten kutluyor ve başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Gönlünün bende olduğunu bilmek beni daha motive ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.